Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LoL oynayacağız. Evet, biliyorsunuz. Eskiden bilgisayarlardaydı. Şimdi çıktı. Gördüğünüz gibi sekiz seviyem. Bu arada da şey açılmadı. Bu arada arkadaşlar eğitimlere katılmayı unutmayın. Ay nereye gittim? Heh. Eğitimlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Eğitimlere katılmazsanız kötü oluyor. Ve şundan veriyor. Gördüğünüz gibi tüm eğitimleri ben tamamladım arkadaşlar. Hepsi de hemencecik bitiyor. Zaten hemencecik bir tane maç atalım. Maç atmadan önce karakterleri göstereyim. Ben ne olan karakter şu anda şu var. Ben en çok şunu istiyorum.
Tutmayın beni.
Tutmayın beni diyor. Bunun bir kostümünü alalım. Hı, güzel.
Tutmayın beni.
Hı, bak şu. Neyse böyle karakterler var. Hemen oynayalım bir maç. Tabii kendi başıma oynayacağım arkadaşlar. Ben bu arada girelim bakalım kim kim alsam. Şey, şimdi zor artık. Bunu alacağım.
Önce yumrukla, yumruklarken sorgula.
Öyle kostümleri güzel ama bakalım bir canım olsun. Bir kostüm olsun mu? Bak bir de şu cüceyi almış birisi de. Şey diyor, beni seçeceğiniz almışım. Gelsinler bir sarılayım ya. Sadece konuşalım. Böyle diyor. Adem'in tutmayın beni diyen ismi neymiş? Bu arada arkadaşlar okuma yazmayı biliyorum. Fal Z Fal Z Z Fal Z I var. V V Bu diye bir karakter. Neyse, Maymun Crow var sonrasında. Ama bu arada çok güçlü karakterler almış.
Simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Hmm, hoş bulduk.
Ya herkesi kurtaracağım ya da her yeri yıkacağım.
Herkesi kurtaracağım ya da her yeri yıkacağım mı?
Harekete geçti.
Aşağı kuleden ya da gitmeyeyim ben. Orta kuleden gidelim. Orada
Eğlence başlasın artık.
bir
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi.
rakibine kilitleme var.
Fikrini doya söylesin.
Onu bilmiyorum.
Bir rakibi katletti.
Harikamış ha. Bir kişi öldürdüm daha yeni başlar başlamaz. Vay be. Kaçın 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 millet kaçın. Ya oğlum oynamayı mı bilmiyorsun? İşte böyle canın azalır. Ben hep insan gelince kaçarım çünkü insanlar daha da güçlü minyon.
Alt kule saldırı altında.
Bu arada hep arkadaşlar tanklı minyon olunca en çok vurabiliyorsun.
Rakip katledildi.
Dayak isteyen var mı?
Ben hayır.
Alt kule saldırı altında.
Nereye gidiyor?
E işte böyle tavana gidersin. Bu arada bizim ekip nerede?
Eğlence başlasın artık.
Rakip katledildi.
Bu ya da fark etmez.
Geri çekil. Katledildi. Geliyorum.
Bu arada arkadaşlar şöyle var. Kırmızı tuşu ittirip basarsanız ki tehlike diyor.
Tehlike. Toplan.
Toplan yapıyor.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Plan mı? Plana ne?
Buraya kadar.
Plan mı? Plana mı? Ne gerek var?
Çalışsana.
Öyle diyor. Canım olsun dedim. Canım kullandım. Bu arada arkadaşlar Ejder Kulesi'ndeyim. Bu kulenin ismi Orta Kule ama en yıkar kulenin
Takımından biri katledildi.
İsteyen var mı?
ismi Ejder Kule. Ver oğlum.
Rakip katledildi.
Şimdi açın mı? Bu karakter güzelmiş ha. Ben hep babamla oynarım.
Plan mı? Plana ne gerek var?
Takımından biri katledildi.
Ya bu hep buradan gelip duruyor.
Üst kule saldırı altında.
Kule yıkılıyor, yıkılıyor, yıkılıyor.
Rakip katledildi. İkide iki. Rakip katledildi.
Hepsini yamul.
Ya dalasım gelmişti.
Son nefesini verdi.
Gerçekten de son nefes. Bu arada en baş şey, bu arada ben arkadaşlar düşük seviyeyim. O yüzden yeniliyorum bazen. Tamam.
Plan mı? Plana ne gerek var?
Takımından biri katledildi.
Video arkadaşlar on iki dakika olacak. Çünkü öyle planladım.
Takımından biri katledildi.
Katledildi.
Dayak isteyen var mı?
Gel ya bir patlataydım.
Üst kule saldırı altında.
Ya kim vuruyor oradan?
Seriye bağladı.
En iyisi.
Takımından biri katledildi.
Dolmuş mu dolmamış. Az kalmış. Bu arada arkadaşlar
Aman vermiyor.
hmm, ım, ne diyordum?
Alt kule saldırı altında.
Heh. He, okulda okumaya başladığım için o yok. Yanakları. Lan ne oluyor ya?
Rakip saldırı altında.
Ulti de uzaktan vuruyor zannetmiştim.
Ejder ortaya çıktı.
Eşleri kesmeye en çok biz gidebiliriz değil mi?
Rakip katledildi.
Bir arada size bir şey söyleyeyim. Bayağı bir ölerseniz karakterlere yardım edersiniz. Ve ayrıca LoL'de oyundan direkt çıkarsanız ceza alıyorsun. Çünkü herkes altı kişi beş kişi olurlar. Sonrasında yenilme olur.
Rakip katledildi.
Yani yenilmemiz yüzde yüz olur.
Durdurulamıyor.
Ölse böyle ceza alırsınız. Benim en çok bildiğim şey bu.
Rakip katledildi.
Ya sen olmasaydın keşke maymun kral.
Buraya kadar. İlk kule yerle bir oldu.
Aferin bizim takıma.
Alt kule saldırı altında.
Neyse iyi maçtı.
Ezip geçiyor.
Bu arada da oyunu bir tam bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Bir rakibi saldırı altında.
kulemizi yıkmışlar. Zavallı kulecik. Bu arada çok cüce yoksa kuleyi dalmayın. En çok böyle arabalı cüce varken girin. Çünkü onların canı daha fazladır arkadaşlar.
Alt kule saldırı altında.
Ve kulelere hiç kimse yokken girerseniz
Devriyeye çıkıyorum.
yani ölürsünüz ama ondan ceza yemek yok yani.
Takımından biri katledildi. Kendi katledildi. İki de iki. Rakip katledildi. Seriye bağladı. Vadinin alameti ortaya çıktı. Rakip seriye bağladı.
Hepsini yamult.
Tamam şimdi bu arada arkadaşlar haritalara şöyle bakabiliyorsunuz yani. Neyse oyunu beğendim ben arkadaşlar ama pek oynamayı bilmiyorum. Ve şu yeşil şey çiçekleri hep çalıya koyulur. Böylece ormanlarda hep böyle canavar vardır dandik falan. Bunları da öldürüyorum hep ben.
Fark etmez.
Ejderi katletti.
Buna şey ormancılık deniyor. Mesela benim karakter yumruk atıyor hep. Böyle.
Eğlence başlasın artık.
Böyle yani yumruk atan karakterleri bayağı severim.
Kule saldırı altında.
Şöyle.
Seriye bağladı. Katledildi. İkide iki. Aman vermiyor. Alt kule saldırı altında.
Plan mı?
Hoppa sürpriz.
Ya olur mu? Fark etmez.
Bir rakibi katletti.
Gerçekten de fark etmez.
Piltover'ın en iyisi.
Böyle. Takımın işlerini katlettiler bu arada.
Hepsini yamult.
Benden bu kadar. Hepsini yerim ben.
Orta kule saldırı
Dayak isteyen var mı?
Durdurulamıyor.
Bence iyi, iyi bir iki, iki değil. Yani iki.
Sana.
Neyse. Um, böyle bir çekelim.
Plan mı? Plana ne gerek?
Bu arada arkadaşlar videonun saniyesi bitiyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Azıcık daha çekelim diyeceğim bari. Çünkü artık isteyin nasıl oynadığımı. Güzel oynuyorsam yorumlara yazın. Hatta şey abi güzel oynuyorsun bayağı bir yazsın. Çok beğenenler artık demiyor abi artık istiyorum yazabilirsiniz. Ve abi kırmadım seni.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. Buraya kadar. Rakip katledildi.
Oo!
Ezip geçiyor.
Bu arada minyonları hiç ulti kullanmayın. Minyonlar ultileri yemiyorlar. Yani minyonlar yani şeyleri hiç yapmıyorlar.
Kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Bizim kuleyi yıktılar.
Piltover'ın en iyisi.
Bu ses nereden geliyor arkadaş? Böyle ses geliyor ya.
Kendini aştı.
Gidiyorum ama canım.
Devriyeye çıkıyorum.
Baron'da şeyi öldüreceğim ben.
Destan yazdı.
Neye uğradıklarını şaşıracaklar.
Şimdi tavana gitme tuşu var arkadaşlar. Bakın şuradan seçelim. Hı.
Eğlence başlasın artık.
Tamam. Şimdi bakalım ben azıcık şöyle eşler arayayım.
Kule saldırı altında.
Yüz kule alt. Kule saldırı aldım.
Rakip katledildi. Baron Nashor ortaya.
Heh, çıktı bizim. Hemen barona saldırmaya gidiyorum.
Başla.
Barona saldırı hangisi?
Seninle arama mesafe koyacağım.
Başla.
Fırlatma mesafesi.
Destan yazdı.
Baron Daş'a sanırım burada arkadaşlar.
Eğlence başlasın artık.
He, demin kestiymiş.
Destan yazdı.
Heh, Baron Daş'a burada.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hadi gel bakalım Baron Daş'a.
Ejder ortaya çıktı.
Baron Daşa'yı da aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Baron Daşa'yı da aldık. Bir iki kişiyiz.
Plan, plana ne gerek var?
Hemen bir kişi geliyor. Lan tam bize biz Baron Daşa'ya gelirken burada ne işiniz var? Defol gidin.
Destan yazdı.
Öyle bakma bana.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Dayak isteyen var mı?
Eşleri de dalak bir saksa.
Kule saldırı altında.
Tamam, onları şimdi öldürebiliriz kesin.
Destan yazdı. Rakip katledildi.
Ben item alayım şöyle. O yapışmışım buraya da ya.
Destan yazdı.
Tamam, harika ilerliyoruz arkadaşlar. A P P olabilirim.
Devriyeye çıkıyorum.
A P P diyemiyorum. Ben seni öldürüyorum. Ben önce öldürüyorum. Eşlere dalalım biz bir de.
Eğlence başlasın artık.
Ejder'in yerini bilen Ejder koridoru hatırladım ya. Şimdi Ejder koridoru hatırladım. Oraya gideceğim. Bak minyonlar da güçleniyor böyle.
Destan yazdı. İkide iki. Başla yazdı.
Devriyeye çıkıyorum.
Merkeze saldır.
Merkeze saldır.
Destan yazdı.
Anam.
Piltover'ın en iyisiyim.
Katledildi.
Bu ne acaba? Acaba rakibin ejder'i. Hı hı. Canım azal. Ne diyeceğim, azalıyor azıcık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aa. Neyse iyi ilerledik. Bakalım kime F F F F olmuş. Ne diyordu? Bakalım. En değerli oyuncu kim olmuş demek o. Herkese like atayım bakalım. Bu hoca. Neyse güzel maç attık arkadaşlar. Bugünlük videomuzun hemencik sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.